Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok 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 arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Famous oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Famous oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda en güzel giysileri giyip en güzel karakteri yapmaya, giysi şeysini yapmaya çalışıyorsunuz. Hatta başladık, size uygulamalar olarak da göstereyim. Kawaii yapacakmışız. Yani tatlış bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Kawaii suratı almamız lazım bir de, bu da çok önemli zaten. Yukarıda şöyle bakalım. İlk önce bir saç almamız lazım arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Evet, bu saç güzel gibi görünüyor arkadaşlar. Ben bu saçı seçtim. Şimdi kız 2 dakikada nasıl giyindi? Ay çok enteresan. Şimdi arkadaşlar güzel tatlış bir kıyafet seçeceğiz. Bunu seçtim arkadaşlar. Bence gayet güzel bir kıyafet. Hemen gidelim. Görüyorsunuz ki benim üzerimde amatör model yazıyor. Böyle şeyleri kazandıkça arkadaşlar, yarışmaları kazandıkça size böyle şeyler verecek. Mesela pro modeldir, ne bileyim. Çok tatlı olmadım mı arkadaşlar? Çok tatlı. Neyse arkadaşlar, siz zaten görürsünüz benim ne demek istediğimi. Ten rengimiz zaten bence gayet uyumlu. Saçımızın rengi ne olsa arkadaşlar, ne dersiniz? Şu anda birazcık heyecanlıyım arkadaşlar. Yeşil olsun. Pembe mi olsa? Pembe olsun. Ya şu an biraz heyecanlı olduğum için size oyunu tam olarak anlatamadım arkadaşlar. Neyse şimdi detaylıca anlatıyorum. Beni iyi dinleyin. Bu oyunda arkadaşlar yarışmalar yapılıyor ve böyle giysiler giyiyoruz. Yukarıda bir adet tablo var. Bu tablo bize hangi şekilde kıyafet yapmamız gerektiğini gösterecek. Söylüyor yani. Hani orada kawaii yazıyor ya, orası. Ay! İşte orası. 120 saniyemiz var arkadaşlar. Orası arkadaşlar. Şöyle gideyim hemen. Bir tane de şunu alayım mesela. Da ben bunun rengini pembe istemiştim. Neyse arkadaşlar, bir eteğimiz var şu anda. Kıyafetleri giyiyorsunuz ve yarışmaları kazanmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda oldu galiba. Şöyle bir çarpıya bakalım. Ne şey yapabiliriz? Çarpla. Don. Don, evet. Bir kere daha tıklasam.
Şunu çarpı yap arkadaşlar ya. İstemiyorum şunu. Evet, şimdi yeniden şöyle yapalım ve renkli. Ay bunu değil ya, şu. Arkadaşlar süremiz çok az kaldı. Bu eteği istiyorum. Pembe yapıyorum rengini ve çok tatlı birisi oluyorum. Ne kadar tatlışım değil mi arkadaşlar? Ayakkabımızı da alalım şuradan. Hemen şöyle şuradaki pembe ayakkabıyı alalım. Aa, alamıyormuşuz. Neyse arkadaşlar, boş verelim. Şöyle gidelim hemen. Çok tatlı bir kawaii yaptık bence. Yani ben çok tatlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani şu anda bu oyunu oynuyorum. Bugün 2 video attım. Yarın büyük ihtimalle atmayabilirim. Çünkü işim var birazcık. Büyük ihtimalle atmayacağım ama atabilirim. Eğer vakit bulursam atarım arkadaşlar. Bu yüzden bugün 2 video attım. Yani neden 2 video attı diye sormayın. Ben genelde bir video atarım her gün. Süre bitti arkadaşlar. Sizce kazanır mıyız bu kıyafetle? Evet arkadaşlar, Paris'teyiz. Fransa'da. Bakalım şimdi. Yarışmacılara geliyor. Biz de onlara puan vereceğiz arkadaşlar. Bunlar jürilerimiz. Evet, ilk önce Polina Kakaha diye geliyormuş. Arkadaşlar gayet güzel ama kawaii ile hiçbir alakası olmuyor. O yüzden 2 veriyorum. <laughs> Şimdi kim geliyormuş? Adilin Timocuk. Bakalım. Gayet tatlı bir kawaii. Ama kawaii de kanatları yakıştırmam ben. Kanat olmasaydı 5 verebilirdim. Ben de çok güzel bir tasarımcıymış gibi konuşmuyor muyum arkadaşlar? Sanki Ayaz Enes Batur demiş. Yani kawaii olmamış tatlım. Ben de böyle çok güzel bir şey jüriymiş gibi konuşmuyor muyum arkadaşlar? Sanki ben çok biliyorum ya, bir de insanları eleştiriyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar size bir soru soracağım. Benim yaşım kaç? Bunu tahmin edebilir misiniz sizce? Benim yaşım kaç? Bunu tahmin edin lütfen. No. Bakalım sıra bana ne zaman gelecek arkadaşlar? Bana geldi arkadaşlar sıra.
Bir prenses el sallar. El sallayalım. Evet, gidelim şimdi. Mükemmel gidiyoruz. Evet, Angelina geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani ben bundan sonrakilere puan vermeyeceğim. Ayrıca süremiz de bitmiş. Bunlar bitsin, kimin kazandığını size gösteririm. Evet arkadaşlar, şu anda kim kazanıyor ona bakıyoruz. Ne? Benim beğenmediğim kız birinci mi olmuş yani? Ben olmalıydım. Hiç hak etmedim. Ben dördüncü olmuşum ya arkadaşlar ya. <laughs> Birinci olmalıydık. Neyse. Ay, yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Ne yapalım? Burası da böyle bir yer işte. Umarım oyunu anlamışsınızdır. Şöyle el sallayalım bir yerlere. <laughs> Şurada oturup ağlamak istiyorum. Nasıl ben birinci olamadım? <laughs> Neyse arkadaşlar. Otur. Otur. Nasıl oturuş o ya? Neyse. Yeni tur başlayacakmış. 2, 1 başlayacak galiba. Evet. Evet. Hadi. Hadi. Ay arkadaşlar ya. Bir başlamak bilmedi. I'm so fancy. Ben çok bir şeyiz işte arkadaşlar. Fantastik mi? Bir şey. Bir şey bir şey işte. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. I'm so fancy. Bu konu yani beni çok etkiledi arkadaşlar. Mükemmel bir konu. Şöyle bir bakalım ilk önce. Imımım. Ne giysek ki? Şöyle bakalım. Bakıyorum ama güzel bir şey bulamadım ya. Şunu mu giysek arkadaşlar? Sanırım en güzeli bu. Şöyle bir bakayım. Evet, en güzeli bu arkadaşlar. Ayakkabı da giyelim ayağımıza. Şöyle siyah bir ayakkabı alamıyormuşuz. Hemen gidip saçımızı alalım arkadaşlar. Saç almadık.
Şuradaki kardeşimiz de dans ediyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben bütün her şeyimi yapıp geleyim. Çünkü süremizin hızlı dolmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir karakter yaptım. Bence gayet tatlış. Bakalım şimdi Tokyo'dayız. Japonya'dayız. Tokyo, Japonya. Bakalım kimler ne yapmış. Hiç kimseye oy vermeyeceğim çünkü haksızlık olmasını istemiyorum arkadaşlar. Oh! Evet, ilk ben geldim. Şöyle bir el sallayalım herkese. Merhaba, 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 merhabalar, merhabalar. Mükemmel yürümüyor muyum ama arkadaşlar ya? <laughs> Evet, ilk ben çıktım. Şimdi Ayaz Enes Batur çıkıyor arkadaşlar. Japonya'ya uygun bir kıyafet yapmış ama maalesef oy veremiyorum. Oy versem de zaten sıfır verirdim de. Aa, kim dedi onu yahu? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki ben dedim. Evet, bu kardeşimiz gelmedi. Işınlandı oradan buraya. Sihirbaz bu. Ha. Neyse. Kapatalım sesimizi. Bakalım şimdilik kimler geliyor? Kalp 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 demiş. Ben de seni seviyorum. Ay hayır hayır, oy vermeyecektim. Yanlışlıkla tıkladım. Arkadaşlar bir oy vermiş olduk artık. No no no. Bir tabii ki. Bu arada sorum hala geçerli. Ben kaç yaşındayım? Yorumlara yazın. Bileni sabitleyeceğim. Kim kazandı? Kesinlikle ben kazandım değil mi? İkinci bu da bir şeydir en azından arkadaşlar yani. Birinci olamaz. Turna Sezgin mi? Sezgin pardon. Birinciliğimi elimden aldı. <laughs> Evet arkadaşlar, diğer oyunun başlamasını beklerken yine durduracağım. Çünkü bir tur daha oynayalım, sonra videoyu kapatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, yeni oyun başlıyor.
Kategorisi planet mi? Planet neydi ki? Neyse ben bir şeyler giyerim arkadaşlar. Ya da böyle mi çıksak arkadaşlar, ne dersiniz? Böyle mi çıkalım sizce? <laughs> Şaka yapıyorum. Evet, ben hemen kıyafetimi hazırlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, kıyafetim böyle oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani birazcık uydurmasyon yaptım ama bence konuyu anlamadığım için bence güzel bir şey oldu. Yani suratım filan, tacım filan mükemmel oldu bence. Şimdi arkadaşlar kim kazandı bir bakmak lazım. Miami'deyiz arkadaşlar. Kim kazanacak acaba? Bu sefer ben birinci olacağım. Buna eminim. Çünkü çok güzel bir şey yaptım. Aa, ilk ben geliyorum zaten. Şöyle elimizi sallayalım. Nereden geliyorum? Nereye gidiyorum? Şöyle bir de dans edelim. Hoppidik hoppidik. Evet, mükemmel. Burak Kazrailim yazıyor. Güzel bir konsept aslında. 2 verdim. <laughs> Evet, Ayaz Enes Batur.